Çeşitli semt ve mahalleler hakkında seyahat bilgileri edinebileceğiniz Hepsiemlak YouTube kanalı Semt Rehberi'nden herkese merhaba. Bu videomuzda İstanbul Anadolu yakasında bulunan Kadıköy sınırları içerisinde yer alan Fikirtepe'den bahsediyoruz. Fikirtepe ve İstanbul'un diğer mahalleleri hakkında bilgi edinmek için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kadıköy içerisinde yer alan yaklaşık on dört bin kişilik yerleşik nüfusa sahip Fikirtepe, ziyaretçiler tarafından da sık sık ziyaret ediliyor. Tarihi olarak İstanbul'un en köklü yerlerinden biri olan Fikirtepe'deki yapılaşma ilk çağ devirlerine kadar uzandığını gösteriyor. Fikirtepe'den çıkarılan birçok buluntu günümüzde arkeoloji müzelerinde sergileniyor. Dini yapılar arasında ise Aklar, Pehlivan, Tepe ve Merkez camileri yer alıyor. Fikirtepe kentsel dönüşümle son zamanlarda yeni bir yüz kazanıyor. Eski ve atıl binaların yeni ve modern binalara dönüştürülmesiyle gerçekleştirilen kentsel dönüşümle Fikirtepe yeni bir görünüme kavuşuyor. Sakin yapısı ve merkezi konumu sayesinde Fikirtepe Mahallesi, İstanbul'da yerleşik bir düzen kurmak isteyenlerin öncelikli tercih noktaları arasında yer alıyor. Fikirtepe Mahallesi'nde yer alan yeşil park alanlarında dinlenilebilir ve küçük yürüyüşler yapılabilir. Fikirtepe çevresinde yer alan kafeler küçük ve samimi düzenleriyle gün içerisinde yapılabilecek aktivitelere ev sahipliği yapabiliyor. Kadıköy'ün merkezi noktalarından birinde yer alan Fikirtepe'ye ulaşım birçok noktadan çeşitli vasıtalarla sağlanabiliyor. Otobüs ile on altı D, on yedi, Beylikdüzü Söğütlüçeşme vasıtalarıyla ulaşım sağlanabilir. Marmaray hatları da Fikirtepe'ye ulaşım sağlayabilen toplu taşıma araçları arasında yer alıyor. C elli dört minibüs ve dolmuşları Fikirtepe'ye gitmek isteyenlerin bir başka tercihi oluyor. Metro kullanacaklar içinse M dört ve M beş seferleriyle Kadıköy Fikirtepe'ye ulaşmak mümkün. iki bin yirmi iki yılı Hepsiemlak endeks verilerindeki metrekare fiyatlara baktığımızda Fikirtepe, satılık konutta geçtiğimiz yıla oranla bu sene dört kat, kiralık konutta iki bin yirmi bir yılı ile karşılaştırıldığında üç kat değer kazanmıştır. Satılık ve kiralık iş yerinde geçtiğimiz yıla oranla on kat değer kazanarak İstanbul'un ortalama semtleri arasında yer almıştır. Fikirtepe hakkında bilgi verdiğimiz videomuzu beğenmeyi ve Hepsiemlak YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.